Çok insan var ama yaşayışlarına bakınca bu kişilerin imanının olmadıklarını görüyorum. Yani iman giderecek haller içerisinde bulunuyorlar. E, bu durumda bu kişiler imansızdır diyebilir miyiz?
Mustafa Bey, ehl-i sünnet alimleri bir ihtiyatlı yazmışlar. Çünkü e, hatta e, şeyden bir misal vereyim mi? Bu tam İlmihal Saadeti Ebediye kitabını hazırlayan Zat Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala aleyh. Onun yanına böyle yaşlı birisi gelmiş, kendi yaşına yakın birisi gelirmiş. Adam böyle kullandığı küfür alametleri varmış üzerinde. Yani Mızraklı İlmihal'de olsun, İmam Birgivi Hazretleri'nin vasiyetnamesinde olsun hani küfür alameti. Adam onlar da aynı şekilde üzerinde olduğu zaman olurmuş falan. Ama beş vakit namazında kılıyor. İşte bu zata demişler ki efendim demişler bunlar bunu taşıyor falan. E namaz kılarken de aynı şekilde bunlar taşımıyor buyurmuşlar. Yani hep ihtiyatlı yaklaşmışlar. Adam tamam o küfür alametlerini şey yapınca hani, hani küfür olur buyurmuşlar. Ama her zaman da taşımıyor, çıkartıyor koyuyor. Hatta vaktiyle birisi için de işte efendim işte küfür alamet taşıyor falan. E, ölürken de aynı şekilde küfür alameti yok ya kardeşim buyurmuşlar e, şeyde başında. Dolayısıyla hani e, küfre girecek söz söyledi. Akşama da adam evde ne yaptı bilemiyoruz. Belki tövbe etti. Biz bilmiyoruz onu.
Evet.